Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden olup hiçbir hisseyi veya enstrüman al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, iyi hafta sonları dileyerekten yarın borsamız açılacak. Borsamızın yönü hakkında ve genel bir piyasa değerlendirmesi yaparaktan sizlerle beraberiz. Öncelikle videomu beğeniyorsanız ve bizim biraz daha motive etmek için lütfen oradaki beğeni butonuna ve iki satırda bir yorum yazarsanız daha çok kesime ulaşır, daha fazla yardımcı ve daha fazla bilgilendirmeye ulaşırız diye düşünüyorum. Daha fazla kişiye yardım ederiz. Biz küçük yatırımcının dostuyuz. Bu kanal o şekilde kuruldu ve devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, geçen hafta ne oldu? Hemen bir kısaca e, bir özet geçelim. Ve yani pazartesi salı endeksimizde bir yukarı dalgalı bir hareket vardı. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim borsaya geçmeden önce. Şu anda Türkiye cayır cayır yanıyor. Ben Bursa'dayım, Bursa'da yanıyor. Yani kül yağıyor. Yani pencereleri, camları açamıyoruz, içeri kül geliyor. Yani bu aynı anda, aynı farklı bölgelerde aynı anda alev çıkması, yanması, cayır cayır düşündürücü bir hareket. Ben diyorum ki Allah yardımcımız olsun. Eğer bilerek yakanlar var ise bunların idam edilmesi lazım. Eğer bana katılıyorsanız lütfen videomun altına yoruma idam edilmesi yazın. İdam çağrısı yapıyoruz. Ormanlarımızı bilerek kasti olarak yakanların idam edilmesini istiyoruz. İdam edilmesi. Evet. Geçelim borsaya. Gerçekten çok zor. Sıcaklık, kuraklık, küresel sıkıntı, çok kötü zor durumlardayız. Şimdi geçen hafta Merkez Bankamız Perşembe günü faiz indirimine başladı. Ve biz dedik ki iki yüz elli baz puan medyan beklenti, üç yüz elli ve üzerinde hareket faiz indirimi yaparsa borsamızda sert yükseliş. iki yüz elli yaparsa geri çekilme dedik. Tam getirdi ortada. <laughs> Bizim söylediğimiz iki yüz elli üç yüz ellinin arasında e, üç yüz baz puan faiz indirdi. Bu da borsalar için yani iki yüz ellide e, indirseydi sert satış olacaktı. Olmadı. üç yüz elli olsaydı hızlı yükselecektik. Olmadı. Arada stabil yatay bir e, iki günü geride bıraktık. Bankalar hiç beklemedi. Yani Merkez Bankası'nın faiz indirimden sonra yirmi dört saat geçmeden hepsi patır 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 faizleri e, kırk, geçen hafta Cuma günü kırk yedi kırk sekizin üzerinde bankaların vermiş olduğu yıllık faizleri ne yaptılar? Hemen kırk üç buçuk kırk dörde düşürdüler. Patır patır geri çektiler. Yani faizlerin bir an önce inmeye devam etmesi lazım. Ve fon, para piyasası fonlarında fon alanlar için de kötü bir haber. Ya, e, yaklaşık ayda dört dört buçuk civarında getirisi olan fonlarda üç üç buçuk seviyesine geri çekilerekten bir, e, onlar da az getiri elde edecekler. Yani para piyasası fonu olanlar ayda dört dört buçuk alıyorsa bundan sonra üç üç buçuk civarında bir getiri alacaklar. Onu da özellikle belirteyim. Peki bu biz Ağustos ayındayız. Ee, şey Temmuz ayındayız. Ağustos ayında Merkez Bankamızın faiz indirimi var mı? Hayır, yok. Mer-, e, toplantısı yok. Herhangi bir kararı yok. Eylül'de var. Ekim'de var. Yani Eylül ve yabancıların özellikle şu anda yapmış olduğum araştırmalarda e, Ağustos'ta olmayacak ya. Eylül'de de üç yüz baz puan, iki yüz elli üç yüz baz puan, e, Ekim'de de iki yüz elli üç yüz baz puan o şekilde devam edecek ve yıl sonu enflasyon şey, faizinde otuz altı buçuk otuz yedi civarında olacağı tahmin ediliyor. Bizim de tahminimiz zaten bu yönde. Şimdi bir de ne oldu? Elektrikli araçlara yeni bir düzenleme geldi ve elektrikli araçlarda fiyatlar hızlı bir şekilde yukarı gitti. Özellikle TOGG, yani e, çok zam geldi. Birçok elektrikli aracın vergileri arttı. Şu oldu, bu oldu. Fiyatlarına iki yüz, üç yüz, dört yüz lira zam geldi. Herkes artık benzinin fiyatı, mazotun fiyatı şöyle oldu, dizelin fiyatı şu oldu derken artık yavaş yavaş elektrikliye yönelirken ve çoğalırken birdenbire zam gelmesi, yerli araçlarda da içten yanmalı motorlarda, işte yerli arabalarda Egea'sı, Mega'sı, onlarda da bir miktar geri çekilme oldu. Yani ne yapılmaya çalışıyor, bu niye böyle oldu, onu da gerçekten bilmiyorum. Altına gelelim. Ben zaten size yaklaşık bir buçuk iki aydan beri altının para kazandırmayacağı, eskisi gibi pandemiden bu tarafa artık altının hızlı bir şekilde yükseliş olmayacağı, tam tersine enflasyon karşısında altının da para size para kaybettireceğini düşünüyorum. Yani paranızı belki bir miktar koruyabilirsiniz ama e, eskisi gibi işte e, uçacak kaçacak bir altını da özellikle ben görmüyorum. E, önümüzdeki hafta gerçekten e, Amerika'da E, bilançolar, özellikle teknoloji devlerinin bilançoları gelecek. İşte Apple'ı, iPhone'u, şusu busu devlerin e, çok büyük bilançoları açıklanacak ve e, bunların çok iyi geleceği gelirse de teknoloji hisselerinde de yönün yukarı olacağını düşünüyorum. Zaten şu birkaç haftadan beri dikkat ederseniz enerji ve teknoloji hisselerinde de bir hareket var. Hani bunu da zaten sizlere yaklaşık bir, bir buçuk aydan beri söylüyorum. Enerji, teknolojide de hareketin olacağını söylüyorum. Hala söylüyorum, olacak. Daha yeni başladı.
Bir de e, Amerika'daki Bank of, biliyorsunuz Amerikan şirketi, aracı kurumu, bankası. Dünyayı eline geçirmiş, her türlü manipülasyon, spekülasyonu yapan bir kurum. Yatırımcı değil. Sadece alsatlarla, piyasalarla oynayan, müthiş paralar kazanan bir kurum. Bank of America. Bu Bank of America'nın yapmış olduğu dünkü açıklamada da dedi ki Amerika'daki hisseler, Amerikan borsası şişti, balon oluştu, artık bir kar realizasyonu düzeltme gelebilir. Yani <coughs> eğer teknoloji devlerinin bilançoları iyi gelmezse bahane arıyor şimdi Amerika'da da çok balon oldu ya. Oralardan da bir geri çekilme, bir düzeltme olabilir. Bu da tabii ki Avrupa borsa ve dünya borsasına da yansıyabilir. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Bu da bir göz önünde bulundurulmalıdır. Peki Cuma günü bizim borsamız ne oldu? Cuma günü bizim borsamız, yani Perşembe günü e, faiz kararı açıklandı. Bir yukarı aşağı yukarı aşağı yatay az da olsa alıcılı bir gün. Cuma günü de bir miktar geri çekilme. Fakat hacmin düşük olması bize neye işaret etti? Yani yüz kırk yüz elli milyarlık işlem hacmi seksen doksanlara düştü. Bu da demektir ki ben satmıyorum, satışa katılmıyorum. Yani ben yükseleceğine inanıyorum izlenimini taşıdı. Ve Türk Kredi Derecelendirme Kurumu Fitch ve Moody's'in de Türkiye hakkında bir kararı oldu. Ne zaman? Endeksimiz kapandıktan sonra Cuma günü saat on bir buçuk on ikiden sonra haber geldi. Ona da değineceğim. Şimdi ee, Bank of America Türkiye'de al satlar yapıyor dedik ya. Cuma günü ne yaptı? Bir kısaca da ona değinmek istiyorum. Cuma günü bir ara e, iki milyarın üzerinde satışı vardı. iki milyar T L'nin üzerinde eksideydi. Yani sattı. Sonra seansın sonuna doğru beş buçuktan sonra galiba bu kredi derecelendirme kurumunun haberini bir yerden hafif de olsa aldı ve bu iki buçuk milyara yakınlık satışını bir milyar yüze kadar düşürdü. Yani yarı yarıya sattığını geri aldı. Birçok şey şirkette aldı. Bu da bankacılıkta biraz aldı ve genelinde biraz alım yaptığını da hep birlikte gördük. Şimdi Moody's e, ve Fitch Türkiye hakkında arkadaşlar bir karar e, verdi. Ne yaptı? İşte hemen buraya okuyalım. Şöyle kısa ve net olarak. Moody's Türkiye'nin kredi notunu B, B birden B A üçe yükseltirken kredi notu görünümünü durağına çevirdi. Yani burada bir sıkıntı var. Burada bir sıkıntı var. Yani burada bir ben sıkıntı olduğunu düşünüyorum yani. Moody's'in Türkiye Temmuz iki bin yirmi dörtte Türkiye'nin beşten yükseldi yükselmişti. Pozitif görünümünü vermişti. Kuruluş geçtiğimiz Ocak ayında değerlendirme Türkiye'de kredi notunu B birde sabit tuttu. Fitch ne yaptı? Fitch o da Türkiye'nin kredi değerlendirmesi. Türkiye'nin uzun vadeli döviz cinsinden kredi notu B B eksi not görünümü ise durağan olarak teyit etti. E ne demek bu? Yani ne demek? Ben ne anladım? Bundan ne anladım? Yani Moody's notumuzu yükseltti, görünümümüzü aşağıya çekti. Fitch de şu anlık dedi hiçbir şey yapmıyorum. Henüz hiçbir şey benim için yeterli değil. Sabit bir şekilde tutuyorum. Piya ben böyle anladım. İsteyen istediği şekilde anlar. Yani karışık bir tablo gibi görünse de net. Şu an için yapacağımız hiçbir şey yok. Faizleriniz yüksek, enflasyonunuz yüksek. Ee, ondan sonra küresel piyasalarda şu anda size yatırım yapılacak durumda değilsiniz kardeşim. Biraz daha ödevlerinizi, çalışmalarınızı yapın. Türkiye'nin her yeri yanıyor. Bu da Türkiye'nin bütçesinden gidecek. Bu bizim cebimizden çıkacak. E bu da enflasyona dahi etkisi olabilir. Bu yangınların enflasyonun yükselmesine dahi neden olacaktır. Her yer yandı. Tarlalar, bağlar, bahçeler, yani yanmayan hiçbir şey yok. O yüzden enflasyona dahi etkisi olabilir. Bunu yabancılar gördü. Hani dedik ya, bilerek yakanları görenler ihbar etsin ve o kişilere idam edilsin diyoruz. Eğer bana katılıyorsanız zaten idam olarak yazın. Yorumlara idam edilsin yazın. Sizden rica. Şimdi bizim borsamız pazartesi ne olur, nasıl açar? En önemli nokta. Ben bir kararsız bir yatay pozisyonda açılacağını düşünüyorum. Yani belki bir e, açılışta bir pozitif, sonra aşağı geri çekilme, yatay, böyle kararsız bir tablo içerisinde on bin dört yüzün ana destek, on bin yedi yüz ellinin üst direnç noktası şeklinde hareket edeceğini. Yani Yani zaten burada bir gap boşluğu vardı. Yani hızlı düştüğümüz boşlukları yavaş yavaş doldurmaya gittik ve doldurduk. Bu gap boşluğunun üstü on bin yedi yüz elli, altı on bin dört yüz. on bin yedi yüz elli üzerinde kapanışları görmeden on iki bin, on iki iki yüz elli, on bir buçuk, on iki iki yüz elli seviyelerini biraz hayal olur. Biz ne zaman ki on bin yedi yüz elli seviyesi üzerinde iki tane pozitif yönlü haberle birlikte kapanış görmemiz lazım. Bu pozitif yönlü haberlerde şu an için pek gözükmüyor. Burada Eurofighter, yani Türkiye'nin e, Avrupa Birliği'nden Avrupa'nın beraber ürettiği uçakları satın alıp Türkiye'ye getirmesi bir. F otuz beş, F on altı davalarının çözülmesi, Türkiye'nin Halkbank davasının çözülmesi, İsrail'in Suriye'yi terk etmesi, Türkiye'nin tamamen ele geçirilmesi, oradaki şeyleri ele geçirmesi, borsamızda hızlı bir yükseliş yaparaktan on bin yedi yüz elli seviyesini geçip on bir bin iki yüz elli, on bir buçuk ve on iki iki yüz elli seviyelerini test edeceğini işaret eder.
Ama şu an için değil. Bir süreç ve bir zaman lazım. Türkiye, hani diyorum ya, ben yüzde yüz borsadayım. Şimdi ne zaman çıkarım? Türkiye'nin İsrail'le kafa kafaya bir savaş mütakeresine girmesi söz konusu, çatışma olması, şu olması, bu olmasından öyle bir söylenti veya gerçek olması. Çünkü Türkiye Suriye'yi böldürtmem, İsrail ise ben bölerim, oradan Davut koridoru açarım, P K K ile birlikte oradan her şeyi ele geçiririm, şunu yaparım, bunu yaparım sözlerine Türkiye kesinlikle ben izin vermem. İşte bu çatışmaya dönerse, yani sözle lafla değil, silahlı çatışmaya Türkiye'nin işte üst kurup yanlışlıkla İsrail ben senin üstünü vurdum, şunu yaptım gibi çeşitli manipülasyonlar, spekülasyon olursa ben borsadan yüzde seksen çıkarım. O zaman borsamızda sert düşüş olur. Ama şu an için bu en kötü senaryo. Bu en kötü senaryo. Ben öyle bir şey beklemiyorum. Allah'ın izniyle öyle bir şey de olmaz diyorum. Yani toparlayalım. Kısa ve net otuz saniyelik bir toparlama yapalım. Borsamızda yani bu kredi derecelendirme kurumunun notu ile ilgili alakalı olarak bir borsamızda bir hareket beklemiyorum. Ha olumsuzluk bekliyorum, bekliyorum, olumsuzluk da bekliyorum. Yani yatay hafif alıcılığı gelecek haberlerle alakalı olaraktan borsamız yön tayin edecek. Çünkü bilançolar dönemi geliyor. Amerika'da e, teknoloji devlerinin açıklayacağı bilançolar çok müthiş gelirse, zaten Başkan Trump da yapay zeka ve yazılım sektörüne önem veriyor. Bunlarla birlikte iyi gelirse genele yayılmış bir teknoloji hissesinde alım olabilir. Ama Bank of America'da diyor ki eğer iyi gelmezse teknoloji şirketleri beklenti dahilinde gelir ve aşağı gelirse zaten diyor Amerikan borsaları yeterince şişti, tarihi zirvelerdeler, bir düzeltmenin olması lazım diyor. Biz tarihi zirvede miyiz? Asla. Biz dolar bazında hala çok çok ucuzuz, hala çok çok yerlerde sürünüyoruz. Bunu belirteyim. on bin yedi yüz elli seviyesi üzerinde iki seans kapanış görürsek on bir bin iki yüz elli ve on bir bin beş yüz, on iki bin iki yüz elli seviyeleri hedefim. on bin, on bin dört yüz seviyesi üzerinde kalmamız da bizim için olumlu. on bin dört yüzün altındaki kapanış dokuz bin dokuz yüz seviyesine bizi geri getirir ve dokuz bin yedi yüzlerde test eder olumsuzluk haberlerden dolayı. Ama şu an için öyle bir şey yok. Ben yatay bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Yani endeksimizin dokuz bin şey pardon on bin beş yüz, on bin altı yüz elli, on bin yedi yüz arasında gitgellerle bu haftayı tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bunu özellikle belirtmiş olaraktan videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.